Herkese merhaba, inceleme kanalıma hoş geldiniz. Bugün inceleme konuğum L G'nin Q N E D doksan bir akıllı televizyonu. Bu model L G'nin en yeni ve en gelişmiş görüntü teknolojisine sahip. Daha önce L G'nin NanoCell televizyonlarından incelemiştim. Hatta evimde de kullandığım televizyonlar NanoCell teknolojisine sahip. Bu model ise Quantum Dot ve NanoCell teknolojilerini birleştiriyor. Bu sayede gerçeğe en yakın renkleri üretebiliyor. NanoCell televizyonlar yerel karartmaya sahipti. Yani atıyorum ekranın sağ alt köşesinde siyah bir ekran varsa oradaki ledleri kapatarak oranın siyah olmasını sağlıyordu. Burada ise yüzlerce yerel karartma bölgemiz var. Bu sayede çok daha küçük alanları karartabiliyoruz. Siz kurulumu kendiniz yapmayacaksınız bu arada. Servisi arayacaksınız. Servis kurulumu gerçekleştirecek. Şimdi hızlıca bir kurulumundan başlamak istiyorum. Evet, televizyonu yerine yerleştirdik ve şimdi ilk açılış ekranındayız. Burada bize iki seçenek sunuyor. İsterseniz diyor telefondan kurabilirsiniz, isterseniz de direkt televizyonun üstündeki menüden kurabilirsiniz diyor. Ben televizyondan kurma seçeneğini seçeceğim. Muhtemelen telefondan daha kolay oluyordur bu arada. Buradan Türkçeyi seçiyorum. Wi-Fi şifremi girdim ve direkt şu an Wi-Fi'ye de bağlandı. Televizyonun standta mı durduğunu yoksa duvara mı monteli olduğunu soruyor bu arada. Bunu ses optimizasyonu için soruyor. Dolayısıyla önemli bir ayar. Benimki standta durduğu için standı seçiyorum. Yapay zeka görüntü iyileştirmelerini ve yapay zeka ses iyileştirmelerini açayım mı diye sordu. Şu an açacağım. Yerel kanalları uyduyla mı izleyeceksiniz, kablo T V'niz mi var vesaire. Onları soruyor. Şu anda ben uydu kurulumunu yapmayacağım. Ve kurulumumuz tamamlandı. Şimdi ben televizyonu birkaç gün test edeceğim. Test ettikten sonra deneyim ve inceleme kısmıyla devam edeceğiz. Evet, Q N E D doksan bir modelini birkaç haftadır test ediyorum. Şimdi incelememize geçecek olursak öncelikle tasarım detaylarından başlamak istiyorum. L G bu modelde köşeli hatlar tercih etmiş ve çerçevelerimiz de fazlasıyla ince. Bu köşeli hatlar sayesinde daha modern bir görünüm elde edilmiş. Ayrıca şu anda gördüğünüz gibi galeri modunu açtığımda tablo modunda da çok şık duruyor. Benim burada duvara asma şansım yok fakat duvara asılmış örneklerine de internetten baktım. Duvarda da fazlasıyla şık duran bir model. Ayağımız C şeklinde ve arkaya doğru da bir çıkıntısı var. Burada standart bir T V ünitesi kullanıyorum. Bu T V ünitesine ucu ucuna sığdı. Eğer standartlardan daha ince bir T V ünitesi kullanıyorsanız duvara asmanız çok daha mantıklı olacaktır. Şimdi panele geçecek olursak öncelikle mini L E D aydınlatmanın nasıl bir fark olduğunu göstermek için şöyle bir video açacağım. Standart L E D aydınlatmalı televizyonlarda şurada gördüğünüz gibi L E D'ler televizyonun panelin arkasından yukarı doğru vurur. Bazılarında yukarıdan aşağı da olabiliyor fakat genel olarak tek yönden oluyor. Mini L E D'de ise şu an bu ekranda da gördüğünüz gibi binlerce minik L E D'imiz var. Ve bu mini L E D'leri yüzlerce farklı karartma bölgesiyle birlikte kullanabiliyoruz. Bu sayede çok yüksek kontrastlar elde ediyoruz. Yerel karartma bölgelerini ayarlardan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz tamamen kapatıp normal bir L C D ekran gibi kullanabilirsiniz. Düşük ayarlarda yine görüntüde çok fark edilir bir şey olmuyor. Yani L C D'den biraz daha iyi oluyor. Fakat orta veya yükseğe geldiğinizde bir anda siyah bölgelerin arkasının kapandığını görüyorsunuz. Yani gözünüzle direkt bunu anlayabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz görüntü H D R bir içerik. Yani şu roketin altındaki çıkışların parlaklığı çok fazla. Ve bu bölgede parlaklığımız yüksekken kalan yerlerde çok daha düşük. Hatta işte bu köşelerde, siyahlarda vesaire hiçbir şekilde ışık görmüyorsunuz. O L E D ekranlardaki gibi piksel bazında bir kapatma yapamadığı için çok parlak yerlerin etrafında çok hafif hareler görebiliyorsunuz. Fakat şöyle birkaç metre uzaklıktan izlediğinizde onları da göremiyorsunuz. Yani yakından bakmanız lazım bunu tespit etmek için. Ekran parlaklığımız normalde beş yüz nit civarında bu arada. H D R alanlarda ise bin nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Hatta bunu göstermek için daha renkli bir şey açayım. Renkli bir sahneye geçtiğinizde panelin gerçek renk üretim kapasitesini görebiliyorsunuz ve gerçekten çok canlı renkler. Muhtemelen bu renkleri izlediğiniz ekrandan bile tam olarak göremezsiniz diye düşünüyorum. Bunu bir canlı görmeniz lazım. Yani herhangi bir showroom'da vesaire. Bunu görmenizi öneririm. Bu tarz siyahların fazla olduğu bir sahneyi uzaktan, yani şu andaki mesafemden izlediğimde O L E D'den hiçbir şekilde ayıramıyorum. Kesinlikle siyahların hepsi tam olarak siyah. Televizyonun kendi menüsüne bakacak olursak WebOS arayüzü birazcık değiştirilmiş. Yani aslında temelde yaptığı şeyler aynı ama tasarım olarak değiştirilmiş. Yine aşağıdaki menüden hızlı bir şekilde uygulamalarınıza erişebiliyorsunuz. Sihirli kumandamız sayesinde işaretçimizi rahat bir şekilde havada gezdirerek bu menülerin arasında geçebiliyoruz. Tabii ki isterseniz tuşlarla da bunların arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Kumandanın üzerinde pek çok platformun kısa yol tuşları bulunuyor. Bunun dışında benim L G kumandalarında en çok sevdiğim şey ses açma kısmı ve kanal değiştirme tuşlarının üzerinde bir kabartma olması. Bu sayede kumandayı gece kullanıyor olsam bile bu üstündeki kabartmaları parmaklarım hissettiği için onun ses açma tuşu ya da kısma tuşu olduğunu algılayabiliyorum. Tabii ki sesli komut özelliğimiz de var. Kumandanın üstündeki mikrofon simgesine tıklayarak sesi yüzde yirmi beş yap gibi bir komut verdiğinizde direkt ses seviyesini de ayarlıyor. YouTube'u aç. Bu tarz komutlarla pek çok şeyi hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki uygulama mağazamız var. Buradan uygulamalarınızı güncelleyebilirsiniz veya yeni uygulamalar indirebilirsiniz. Ek olarak basit oyunlar da var mesela, yani isterseniz televizyonunuzdan direkt olarak oyun oynamanız da mümkün. Ev gösterge paneliniz var. Buradan H D M I'ler arasında veya canlı televizyon arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Telefonunuzun ekranını yansıtmak isterseniz burada onun ayarlarını yapabiliyorsunuz. Televizyonu isterseniz bir Bluetooth hoparlör olarak kullanabiliyorsunuz. Ek olarak eğer evinizde L G'nin Wi-Fi destekli beyaz eşyalarından varsa onların da buradan bazı özelliklerini kontrol edebiliyorsunuz. Mesela benim evimde L G'nin bir çamaşır makinesi var. Çamaşır makinesi bittiğinde direkt televizyonuma bildirim yolluyor. Diyor ki program tamamlandı. Ben de gidip çamaşırları boşaltıyorum. Sadece L G'nin değil, farklı akıllı aygıtların da desteğini sunuyor bu arada. Mesela T P-Link'in, Hue'nun vesaire buradan bağlantısını yapabiliyorsunuz. Benim evimde bir Hue var şu anda. Mesela bu Hue'yu direkt buldu. Televizyon ayarlarını yönetmek fazlasıyla kolay. Ayarlar tuşuna bastığınızda şurada sol tarafta bir menü çıkıyor. En çok kullanacağınız şey muhtemelen resim modu ve ses modu olur diye düşünüyorum. Şu anda standart moddayız. Buradan canlı, standart, güç tasarrufu modu, sinema modu, spor modu, filmmaker modu ve uzman modları arasında geçiş yapabiliyorsunuz.
En çok kullandığım mod benim mesela Filmmaker modu. Bir film veya dizi açtığınızda Filmmaker moduna otomatik olarak geçmesini de sağlayabiliyorsunuz mesela. Şu anda görüntüyü Filmmaker modunda izliyoruz. Bu mod özetle şu işe yarıyor. Yönetmenin yaptığı renk ayarlarına hiçbir şekilde müdahale etmeden, yani ne yapay zeka iyileştirmeleri yapıyor ne sizin yaptığınız renk ayarlarını gösteriyor. Tamamen yönetmen ne istemişse onu izliyorsunuz. Tabii ki bazı kişiler film izlerken bile ekranım canlı gözüksün, böyle ışıl ışıl her yer parlasın vesaire istiyor. Onlar da standart veya canlı modlarını tercih edebilirler. Şu anda bile ne kadar fark ettiğini görüyorsunuz. Yani şu an canlı modundayız. Standart moda geçtiğimde bile bir miktar böyle ekran kararıyormuş gibi oluyor. Filmmaker modunda ise neredeyse hiçbir canlılık yok. Çünkü burası karanlık bir sahne ve yönetmen buranın karanlık olduğunu bize hissettirmek istemiş. Tabii ki Filmmaker modunu sadece etrafı böyle kasvete dönüştürüyor vesaire gibi düşünmeyin. Eğer canlı bir ekran varsa ya da yönetmen oranın canlı olmasını istiyorsa, bir animasyon filmi izliyorsanız vesaire yine renkler cıvıl cıvıl oluyor. Dediğim gibi sadece hiçbir şekilde müdahale olmadan yönetmen ne isterse o şekilde izlemiş oluyorsunuz. Bunlar dışında Dolby Vision ve Dolby Atmos desteklerimiz de var. Zaten artık dijital platformlar Dolby Vision veya Dolby Atmos desteği varsa size bunu logo ile belirtiyor. Dolby Vision teknolojisi sahneyi analiz ederek size olabilecek en doğru renkleri ve kontrastı göstermeyi sağlayan bir H D R çözümü. Bazen çok üst seviye televizyonlarda bile bu desteğin olmadığını görebiliyoruz. L G'nin neredeyse bütün modellerinde var diye biliyorum. Dolby Atmos ise bunun ses tarafı gibi düşünebilirsiniz. Q N E D doksan bir modelinde bu teknolojilerin ikisi de desteklendiği için destekleyen içerikler izlerken hem görüntü hem de ses fazlasıyla tatmin edici oluyor. Ses kısmına geçecek olursak bunu size tam olarak yansıtmam tabii ki mümkün değil. Çünkü burada bir mikrofondan kaydediyorum. Sizin de neyden dinlediğinizi bilmiyorum. Fakat hem yapay zeka iyileştirmeleri hem de Dolby Atmos gibi destekleriyle ses konusunda güzel bir iş başarıyor. Maksimum ses yüksekliği de bir apartman dairesinde dinleyemeyeceğiniz kadar yüksek, yani muhtemelen komşunuz şikayete gelir. Bunun dışında gömülü Apple T V özelliğimiz de var. Aynı ağa bağlı olduğunuz sürece telefonunuzdan şuradaki tuşa bastığınızda telefonda izlediğiniz içeriği direkt olarak televizyonunuza aktarabiliyorsunuz ve buradan ileri geri ayarlarını vesaire çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Arayüzde veya uygulamalar içinde gezinmek de fazlasıyla akıcı bu arada. Bunu dördüncü nesil Alpha yedi dört K işlemciye borçluyuz. L G'nin WebOS arayüzünü ben zaten her zaman sevdim. Yani yıllardır zaten evimde L G televizyon kullanıyorum ve uygulama akıcılığı açısından vesaire hiç problem yaşamadım. Yeni işlemci ve yeni arayüzle bunlar daha da serileşmiş. Yani zaten akıcıydı, artık daha da akıcı. Oyun performansına geçecek olursak ben televizyonu yeni nesil Xbox konsolumla test ettim. Bu konsol H D M I iki nokta bir desteğiyle geliyor. Televizyonumuzun da bu arada iki tane H D M I iki nokta bir portu var. Bunlardan bir tanesi eARC desteğine de sahip. Yani oraya farklı ses cihazları vesaire bağlayabilirsiniz. Ek olarak da iki tane H D M I iki portumuz var. Q N E D doksan bir modelinin oyun yöneticisi diye bir bölümü var. Buradan tüm oyun ayarlarınızı tek bir yerde görebiliyorsunuz veya oynadığınız oyuna göre ideal görüntü ayarlarını yapabiliyorsunuz. H D M I iki nokta bir bağlantıları sayesinde yüz yirmi F P S'e kadar oyunlar oynamanız mümkün. Tabii pek çok oyun yüz yirmi F P S'i desteklemiyor hala ama nadir de olsa bazı oyunlarda yüz yirmi F P S görebiliyoruz konsollarda. Güçlü bir bilgisayar bağladığınız durumda ise bütün oyunlarda yüz yirmi F P S'te oyun oynamanız mümkün. A M D FreeSync Premium desteğimiz de var. Bu teknoloji kısaca şu işe yarıyor. Oyun oynarken F P S'in sürekli sabit kalmıyor sonuçta. Sürekli dalgalanan bir eğride bu F P S alıyorsunuz. Atıyorum bir ellidesiniz, bir yetmiştesiniz. O an oyunda kaç F P S alıyorsanız ekranın yenileme hızını da buna göre değiştiriyor. Bu sayede herhangi bir yırtılma vesaire görmeden akıcı bir şekilde oyununuzu oynamaya devam edebiliyorsunuz. Oyun tarafında son olarak ise bir milisaniyelik bir tepki süremiz var. Yani çok hızlı oyunlar oynarken bile sizi mutlu edecektir diye düşünüyorum. Zaten O L E D ekranları saymazsak herhangi bir panelde bir milisaniyenin altında tepki süresi bugüne kadar görmedik. Yani alabileceğiniz en iyi oyun panellerinden bir tanesi bu. Evet, benim L G'nin Q N E D doksan bir modeliyle deneyimlerim bu şekildeydi. Buraya kadar izlediyseniz ve videoyu yararlı bulduysanız aşağıdan beğen butonuna basarsanız beni mutlu edersiniz. Ayrıca gelecek incelemeleri kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.